Birazdan anlatacağım kişiyi kim olduğunu tahmin edebilir misin acaba? Hazır mısın? Haydi, başlayalım. Bu lider 15. yüzyılda yaşayan büyük bir devlet adamıydı. Genç yaşta tahta çıktı ve hemen dikkat çekici bir liderlik sergiledi. Askeri stratejisi ve kararlılığıyla ünlendi. Belki de en çok bilinen başarısı tarihi bir kuşatma ile bir şehri fethetmesidir. Bu zafer onun adını dünya tarihine altın harflerle yazdırdı. Onun dönemi imparatorluğunun en parlak çağı olarak kabul edilir. Medeniyetin zirvesine ulaştığı bir dönem olan o yıllarda bilim, sanat ve edebiyat alanlarında büyük ilerlemeler kaydedildi. Bu liderin etkisi sadece kendi zamanında değil, sonraki nesiller üzerinde de derin izler bıraktı. Şimdi sen düşün. Ben kimin hakkında konuşuyorum?